Dünyanın en dayanıklı canlısıyla tanışmaya hazır mısınız? Gözle görülmeyecek kadar küçük ama neredeyse yok edilemez bir canlı tardigrad, yani su ayısı. Tardigradlar, ortalama yarım milimetre uzunluğunda mikroskobik canlılardır. Sekiz bacakları, tombul vücutları ve ayıya benzeyen halleriyle ilginç bir görünüme sahiptirler. Ancak onları özel kılan bu değil. Onlar doğanın en dayanıklı canlıları arasında zirvede yer alır. Tardigradlar uzaya gönderildi. Güneşin ölümcül ışınlarına maruz kaldılar. Atmosfersiz, havasız ortamda saatler geçirdiler ve hayatta kaldılar. Radyasyona, yüksek basınca, hatta kaynar suya bile dayanabilirler. Bazıları -200 santigrat derecede bile yaşam belirtileri gösterdi. Peki bu minik yaratık nasıl bu kadar güçlü olabilir? Yanıt: kriptobiyozis. Tardigradlar hayatta kalmak için vücutlarındaki neredeyse tüm suyu kaybederek metabolizmalarını durdururlar. Adeta zamanın içinde donup kalırlar. Yıllar sonra tekrar suya maruz kaldıklarında sanki hiçbir şey olmamış gibi hayata dönerler. Bilim insanları tardigradların bu özelliğini anlamaya çalışıyor. Çünkü belki de yaşlanmayı durdurmanın, radyasyona karşı korunmanın ve uzun yolculuklarla uzayı keşfetmenin anahtarı bu canlıda saklı. Tardigradlar bize doğanın en şaşırtıcı gerçeğini hatırlatıyor. Bazen en büyük direnç en küçük bedendedir. Görünmez olabilirler. Ama izleri bilim tarihinde çoktan yerini aldı. Yeni çalışmada buluşmak üzere, kendinize çok iyi bakın.